Kentsel dönüşümde daireniz küçülebilir. Evet, yanlış duymadınız. Yeni binada metrekare kaybı yaşamak, balkonunuzun yok olması, oda sayısının azalması gayet mümkün. Müteahhitin sunduğu sözleşmeyi imzalamadan önce her satırını mutlaka inceletin. Çünkü bir imza yıllarca pişmanlık demek olabilir. Vekaletname verirken neye yetki verdiğinizi bilmiyorsanız dairenizi değil haklarınızı da teslim ediyorsunuz demektir. Biz Erçel Kentsel Danışmanlık firması olarak Türkiye genelinde hem teknik hem hukuki danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bunu her videomuzda da söylüyoruz zaten. Sözleşmeden vekalete, projeden haklarınıza kadar her adımı sizin adınıza analiz ediyoruz. Unutmayın, daireniz küçülmeden önce danışmanlık alın. Çünkü dönüşüm değil, dönüşümdeki ihmal sizi küçültür.